I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no.
Vay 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 vay.
Abi nasılsın?
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hepinize merhaba dostlarım. Neredeyim? İstanbul'dayım. Türkiye'nin en büyük malinois çiftliğindeyim. Doğru mudur reis?
Aynen öyle, otuz beş dönüm alana kuruluyuz.
Helal. Helal baba, yapıştır.
Eyvallah.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Hey, hey.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Ne yapıyoruz baba burada biz?
Ne yapalım, biz burada şu an mali üretiyoruz abi.
Evet abi.
Malinois, üretim var, eğitim var. Bekle. Hadi çık. Aferin sana, bravo.
Vay.
Gel buraya. Bir daha. Aferin sana. Bravo. Köpeklerimi şimdi göstereceğim zaten.
E bu kadar e, yani böyle bir büyük bir çiftliğe nasıl para gidiyor? Nasıl bir emek gidiyor?
Gitsin, onlara canı sağ olsun. Onlara, onlara değer.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
He, değer.
Değer mi abi? Burada neler var abi? Şimdi bizi neler bekliyor? Ben burada canlı ben burada böyle şeyleri gördüm şimdi.
Burada şimdi canlı göreceğiz. Korkun yoksa onları giyeceğim mi?
Ha.
Giyme, giymeden bırakalım.
Giyelim. Benim adım Pitbull Krallığı ha.
Eyvallah. O zaman giyin.
Bak Pitbull Krallığı ha öyle.
Yok. Girelim.
Bunu kutuma!
<laughs>
Aa! Abi tut! Hey hey hey! Tut bunu, tut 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 tut! Engin abi, Engin abi.
Girelim.
Öğrenmeli de üstüne çekmez bizi.
Burada Malinois Krallığı biliyorsun.
Eyvallah. Abi burada neler var şimdi? Evet arkadaşlar.
Şimdi bu
Sırayla çiftliğimize başlıyoruz. Sizi daha fazla bekletmiyoruz. Çiftliğimiz Malinois Krallığı. Instagram'ları, Facebook'ları alttan geçiyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Eee bak kim gelmiş kim?
Anam, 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 anam.
Engin Başkan gelmiş. Kim gelmiş?
Aa, kavga etmeyin lan. Şerefsizlere bak. <laughs>
Eee bunlar bizim kendi yavrularımız.
İnsanlar Malinois yavrusu için uğraşabilir mi size?
Tabi tabi yirmi dört yirmi dört saat her zaman ulaşabilirler.
Vur sen bu tarafa geç. Abi şimdi adamlar bu yavruyu aldığı zaman eğitime şeye müsait mi?
Bak.
Garanti verebiliyor
Tabi tabi. Şimdi hep derler işte Malinois beş altı ay sonra eğitilir şöyle böyle. Aslında öyle bir şey yok. iki aydan sonra bizim köpeklerimiz eğitime müsait.
mu? Geçelim büyüklerin yanına. Evet dostlar. Barut mu abi?
Evet. Sakin. Aferin kızıma.
Ana Rot. Abi Rot'tan korkarım.
Evet. Rot'la sana bugün bir video çekeceğiz ama. O, o korkunu bugün burada yeneceğiz, öyle gönder.
Abi ben Rot'tan korkuyorum. Abi vallahi korkuyorum.
Sakin.
Burada bir tanesi de takla atıyordu abi. Bu hangisiydi?
O en sonda bizim Cesur. Onun anısı biraz fazla bizde.
Adam gerçekten Malinois. Gördüğünüz gibi.
Ey maşallah.
Gel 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 oğlum.
Bak böyle deli bunlar. Ağzında suyla gezerler.
Ana. Bak.
Tabağını bırakmazlar.
Bu niye tabakla geziyor abi?
O öyle deli. İçerse ondan sonra tabağı ağzında.
Allah Allah.
Silah.
İlginç şeyler görüyoruz.
Evet.
Devam.
Bu bizim Cesur.
Cesur ne yapıyorsun lan?
Isırmaz, ısırmaz, yanaş.
Şu an bir şey bir ortam yani. Köpeklerin hepsi koruma köpeği olduğu için ee, şey yapıyorlar.
Yok problem yok ya.
E, hepsi koruma köpeği olduğu için şu an alanlarını koruyorlar.
Seks. Seks. Bırak. Koş.
Abi pek bırakmayacak gibi tadını aldı.
Bekle. Bekle. Ses ver.
Hayran kopar kopar.
Yok kopmaz.
Şah!
As.
Gelme üstüme, gelme gelme. Ya!
Şimdi kopmaz, çift yaptım gel.
Emin misin abi?
Yok kopmaz.
Ben elime bir şey alayım. Ben bununla bir güzel bir oynamam lazım benim ya. Gel lan! Gel lan!
Bas.
Gel!
Bas.
Abi gelecek. Elim elim gitti.
Hayır hayır. <laughs> Bırak.
Manyağa bak, çubuğu vuruyor. Abi ben bir üstüme bir şeyler giyineyim geleyim. Bak olmuyor bak.
İstediğini giyin gel. Ama fazla giyin.
Bak olmuyor böyle.
Hadi bakalım.
Ben de fazla köpek çıkar. Bir tane beni kesmez ha.
İki tane yeter sana.
Hadi bakayım, geliyorum.
Normalde bir ama senin için iki.
Hadi bakayım.
Otur.
Yalnız bunlar da var ya. Ananı dişini kırdım. Köpeği delirtiyor beni yesin diye ha. Abi gireceğim işlerine, hiç korkmayacağım. Uğur şunları ama nasıl ilikleyeceğim. Hadi bakayım. Öyle boş avlamayın.
Bekle.
Biraz ileri git abi.
Gel.
Adam ciddi ciddi iki tane köpek çıkarmış aman gel. Evet arkadaşlar şu an biraz korkmaya...
Ee! Gel, yok yok. Gel.
Başlıyorum deseydim daha.
Tutsana. Bekle.
Göğsüm açıldı.
Bırak. Hey.
Abi bu hiç adil değildi ama. Dur dediğimde dur yok, çok terledim. İşte falan olurum. Terler gözlerime kaçıyor bir dakika. Önlerinde.
Ama öyle demiyordun.
Yine demiyorum.
Hani oğlum? Git biraz, git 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 git. Bunlar seni yıkar oradan, git.
Yapma.
Bas.
Allah götüm. Götüm.
Hey bırak. Bekle.
Abi götümü ısırdı.
<laughs> Bir şey olmaz.
Abi götümü ısırdı. Dur.
Otur.
Gösterebilir miyim bilmiyorum.
Otur. Otur.
Ama kıçımı gerçekten ısırdılar.
Otur.
Kıçım acıyor abi.
<laughs> Ben ona dedim oradan ısırma ama yol gidecek. Oğlum o kadar uzaktan girmiş. Oradan mı ısırılır? Bunun dişine kan değdi Engin Başkan, haberin olsun.
Malinois krallığına hiç yakıştıramadım. Adamı götten ısırmak nedir ya?
Kan değmiş dişine. Bas! Bir tane daha açayım mı?
Kıçımı kıçım. Hayır ya yeter ya, nereye açıyor?
Bir tane daha açayım mı?
Hayır.
İki, üç.
Hayır hayır. Abi yeter. Allah götüm. Aa, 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 götüm.
Bırak! Bunu al, bunu, bunu al.
Abi.
Bekle.
Abi biri kıçımı ısırıyor.
Hey! Şşt, bırak! İyi misin? Bekle. İyi misin?
Abi basınç oldu ya.
Tut şunu, tut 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 tut.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık yaşadık. Kar.
Sende tansiyon olduğunu da bilmiyorduk biz.
Evet, bende yüksek tansiyon var. Eren abiyle veyahut da köpekleriyle alakalı değildi. E, kıyafet çok ağır. Kıyafetin vermiş olduğu ağırlık ve sıcakla birlikte abi gerçekten kıyafetler çok ağırmış ya. Bir an buhran bunalıma girdim.
Hava sıcaktı, bir de köpek ağır geldi sana.
Ağır geldi değil mi? Niye saldın o zaman?
<laughs> Ama meydan okuyordun ya.
Ben okuyorum canım, ben okuyorum diye hemen beni öldüreceğim mi yani? <laughs> Biraz sen de büyük olsaydın, abine, abilik yapsaydın bana. <laughs> Bir tarafı arkadaşlar. Abi şimdi e, burada Malinois üretimi yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
E, işimiz bu mu yani, Malinois mi?
Sade Mali. Rottweiler vardı. Rottweiler ırkını bıraktık.
Peki bu köpeklerin hepsi abi eğitimci, şovcu, e, bunlar özenle mi seçiliyor? Nasıl oluyor?
Tabii kanatlı ya. Her köpek arama yapacak diye, her köpek iyi olacak diye bir şey yok. Hepsi canların iyidir ama iş köpeğinde önemli olan bir köpeğin kanı, kanattı, sosyalliği, burnu. Burun çok önemli bizde.
Ne yani, burun derken kokudan mı bahsediyoruz?
Tabii koku. Koku da olsun. Ondan sonra e, Mali'de olmazsa olmaz top agresyonu çok iyi olması lazım. Topu çok sevmesi lazım. Topu çok severse ne artısı olur bizlere? Topu çok severse bizde eğitimde kolay oluyor.
Oyun oynamak için her şeyi yapar değil mi?
Tabii yani o oyun içgüdüsünün biz onu sonra işe çeviriyoruz. İstediğimiz gibi yönlendirebiliyor. Geri gelmedi.
Şeye hiç köpek verdin mi abi resmi kurumlara?
Tabii.
Nerelere verdin mesela?
Ya isim söylemeyeyim ama şöyle diyeyim, sadece üstü kapalı geçeyim. Şu an resmi kurumlara Türkiye'de bir holding adı altında çalışan bir arkadaşımız var. Ona verdik. Havalimanındaki hizmetleri onlar yapıyorlar. Köpek kiralama, gümrük muhafazada. Ya
Ha yani oradaki köpekler senden çıkan köpekler.
tabii ondan sonra işte bu son seldeki arama kurtarmadaki köpekler benim köpeklerimdi. Bizdeki Bozuka'nın çocukları.
Helal, bayağı icraat varmış sizde.
Kastamonu'daki arama yapan Maya bizim kanattığımızdan.
Peki burada bu kadar büyük çiftlik ne için bu kadar büyük?
Burada şu an otuz beş dönüm alan üzerine kurulu yerimiz. Ama tabii bunlar yapılı değil, daha ilerleyecek kademe kademe. Şu anki
Ama şimdi gördüğüm kadarıyla bir, iki, üç, dört, beş, beş bölüm yer var.
şu an beş bölümde işte sadece eğitim ve üretim için kurulan bir teşkilat. Bundan sonrası işte pansiyondu, işte ailelerin.
Şu ilk bölümden başlayalım. Orası ne abi?
Bizim burası şu an doğumhanemiz. Köpeklerimiz çiftleştikten sonra biz buraya alırız. Burada buraya adapte olurlar. Bir
Oraya normalde köpek koymuyoruz yani.
Tabii.
Değil mi?
Hiçbir şekilde başka köpek koyulmuyoruz. İşte doğuma
Hastalık yavrulara herhangi bir şey geçmesin diye de doğru mudur değil mi?
ya hastalık değil, hastalık zaten olsa çiftlikte hepsine bulaşır.
Ha.
Çiftlik ortamındaki köpekler de orada sağlam, orada hasta diye olmaz ama tabii hijyenik açısından biz yavrular doğduktan sonra kardeşleri kadar hayvanlarla temas ettirmiyoruz.
Bütün yavruları güvene almak için. Çok güzel. Yavrularınızı aşırı alıyorlar insanlar.
Tabii komple aşıları bitmiş, mikroçipli olarak teslim ediyoruz yavrularımızı. Şimdi yeni yasaya göre biliyorsunuz mikroçip.
Çok süpersiniz. Burası ne abi peki? İkinci
Bu bölmemiz ne? Bu bölmemiz işte biraz önce dediğim gibi karması biten, aşıları biten yavrularımızı biz bu bölmede günün belli saatlerinde güneş alması için
güneş alması, sosyalleşmesi, toprağa basması çok güzel.
sosyalleşmesi, toprağa, insanlarla bir de evet, sadece yavrularımız burada geziyor.
Burası yavru bölümü. Ee, üçüncü bölümde bir kapalı alanlar var. Gördüğüm kadarıyla sıralı padoklar değil mi?
Üçüncü bölüm şöyle, ha, sırayla padoklarımız var kapalı ve karşısında da yazlık, orada da günün belli saatlerinde damızlık köpeklerimizin dışarıda hava alma, güneş alması, hava alması.
Havalanma, oynama. Ortadaki yer salma yeri galiba.
Evet, orta salma yerimiz işte o açık alanın ne avantajı var? Köpeklerimiz hem tuvaletini padoklara yapmıyor. Belli saatlerde çıkardığımız için hep dışarıda köpeklerimizin tuvaletleri görüyor.
Hem de koşup oynuyor.
Aynı tabii aynı zamanda padoklarımızın hepsi içi de yıkanabilir ıslak zemindir. İlçe tarım, il tarımın bütün standartlarına uygundur. Doğumhanelerimiz de öyle.
Tebrik ediyorum. Bir arkada da Pentlanton eğitim alanı var değil mi?
Aynen, bir arkada da eğitim alanımız var. Orada da daha bitmedi işte. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onlar da yavaş yavaş tamamlanıyor. Ondan sonra işte pansiyon, pansiyon kurulacak. Öyle öyle devam edecek Allah'ın izniyle. Toplam alanımız tam otuz beş dönüm.
Çok güzel. Bayağı büyük bir alan.
Tabii yani Türkiye'de şu an, evet Türkiye'de şu an diyebilirim nadirdir otuz beş dönüm alana kurulu bir çiftlik.
İstanbul gibi bir yerde bir de.
Ben duymadım.
Süpersiniz abi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buradan yavru aldığımız zaman yavrumuzun kardeşi büyük ihtimalle e, AFAD'da, narkotikte, orada burada görev yapıyor olacaktır.
Kes, kesinlikle, kesinlikle.
Öyle bir kanattına sahip olacağız. Evet abi, bu güzel gün için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
E, ufak bir benim yüzümden aksaklık yaşadık. Hakkınızı helal edin.
Olsun. Helal olsun. Ne demek? Sen de hakkını helal et.
Ee, sıcak yani değiştireceğim olur abi, baş tacısın.
Buraya kadar geldin.
Ee, inşallah daha çok Malinois'u insanlara da tanıtmak istiyorum. Çünkü Malinois de gerçekten hani değerli benim kadarıyla. Fakat
Şu an zaten emniyet komple hemen hemen döndü diyebiliriz. Önceden işte Alman kurdu, Alman'dı, Sable vardı.
Alman kurtları vardı.
Ama şu an Mali ağırlıkta şu an havaalanlarında olsun. Güm, gümrük muhafazada olsun.
Çok akıllılar ama değil mi abi? Abi her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Canlara, canlara çok güzel bakmışsın. Alanın çok güzel.
Sağ olasın.
Ee, arkadaşlar Malinois'lerle abi bu yetmedi sana dört Malinois kalsın diyorsanız yazın yoruma. Burası İstanbul, ben İzmirliyim biliyorsunuz. Ama yine çıkar gelirim. Kaç bin beğeni gelsin abi?
Beğeni burada limit vermememiz lazım. O kadar düştüğün, yattın, tavan yapması lazım şu anki video.
elli bin beğeniye dört köpek birden saldırtacağım kendime. Yüreği yeten yazsın.
Evet.
Hadi bakalım, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.